Türev ile ilgili arkadaşlar geliştiren test 1'deyiz. <clears throat> Burada ilk kısımla ilgili karma sorularla karşılaşacağız. Yani türevin tanımı, anlık değişim oranı, eğim vesaire onlarla ilgili sorularla karşılaşacağız. Birinci sorumuz. Y eşittir fx eğrisine 2'ye 4 noktasından çizilen teğet eksi 1'e 7 noktasından geçmektedir. Şimdi burada direkt işlem yapabiliriz ama kafamıza bir şeyler canlansın diye neyi anlatıyor? Onun bir şeklini çizmeye çalışalım arkadaşlar. Bir tane bizim eğrimiz var. Bu eğrinin nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. Şöyle bir eğrimiz olsun. Şimdi biz bu eğriyi bir tane teğet çizeceğiz. Hangi noktadan teğet çiziyormuşuz? 2'ye 4 noktası. O şuradaki bir nokta olsun. Bu noktadan bir tane teğet çizelim arkadaşlar. Şöyle bu bizim teğetimiz. Bunları şekillerini kafamıza canlandırabilirsek neyi anlatmaya çalıştığını daha rahat anlarız. Dolayısıyla oradan yorum yapma şansımız daha iyi olur. Biz hangi noktadan teğet çiziyoruz? 2'ye 4 noktasından. Şurası 2'ye 4 noktası. Bu arkadaşlar üzerinde. Üzerindeki 2'ye 4 noktasından teğet çiziyoruz. Şimdi bizim bu çizdiğimiz teğet aynı zamanda eksi 1'e 7 noktasından geçiyormuş. O da şurada bir yerde olsun. Eksi 1'e 7 noktasında. Şimdi bizden ne istemiş? F'in türevinde 2. Bir fonksiyonun türevi demek arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Çünkü sürekli karşılaşacağız. Türev demek eğim demektir. Neyin eğimi ama? Teğetin eğimi. Hangi teğetin? Hangi noktadan teğet çiziyorsak ondan bahsedeceğiz. Rastgele bir teğetten bahsetmeyeceğiz. Mesela burada 2'ye 4 noktasındaki teğet demiş. O zaman buradaki teğetimiz budur. Ve bunun eğiminden bahsediyoruz. Şimdi biz iki noktası bilinen doğrunun eğimini hesaplamayı biliyoruz. Nasıl hesaplıyoruz? Bir formül olarak y2 eksi y1'li formülü hatırlıyoruz. İkincisi şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Burada bizim bir doğrumuz var. Bu doğrunun eğimini bulmak için bizim şu uzunlukları bulmamız lazım. Yani hangi uzunlukları bulmamız lazım? Şurası karşı dik kenar, şurası komşu dik kenar. Eğim dediğimiz şuradaki açının eğimi aslında tanjanttır. Tanjantımız bize eğimi verecek ya da diğer anlamıyla türevini verecek. İki noktasındaki türevini verecek. Şu karşı yüksekliği bulmaya çalışalım arkadaşlar. Burası ne kadardır? Y'sine bakıyoruz. Y'si 4 burada. Buradaki y'miz ne kadar? 7. 4'ten 7'yi çıkartıyoruz. Eksi 3. Buradaki x'imiz ne kadar? 2. Buradaki x'imiz ne? 1. 2'den 1'i çıkartıyoruz. Burası 3 birim. Dolayısıyla bizim eğimimiz karşı bölü komşudan eksi 3 bölü 3 yani eksi 1 gelecek diyoruz. Bunu şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğim dediğimiz ifade y2 eksi y1 Bölü x2 eksi x1. Onu şurada şekle dökmeye çalıştım ki kafamıza net olarak kalsın. Burada niye eksisini yazdık özellikle? Çünkü biz şekli ters çizmiş olabiliriz. Çünkü rastgele çizdik. Ne ne taraftadır? Koordinat düzlemine dikkat ederek yazmadık. Aslında bakın bu noktayı çizerken aslında eksi 1 7 noktası daha yukarıda kalacaktı. O yüzden böyle bir şekil çıktı. Buradaki eksiye artıya dikkat ederek yazalım. Normalde uzunluklar da eksi yazmayız ama eğim kısmında eksi lazım olacağı için yazdık. Y2 eksi y1 yani 4'ten 7'yi çıkartıyoruz. Böyle alt taraf 2'den eksi 1'i çıkartıyoruz. Yani eksi 3 bölü 3 eğimimiz eksi 1 gelecek. İkinci sorumuz fx eşittir x kare artı 1 fonksiyonu verilmiş. Buna göre limit h sıfıra giderken fx eksi fx eksi h bölü h limiti nedir demiş. Bunun arkadaşlar iki tane çözümünü yapıyoruz. Birincisi limitin tanımını kullanarak normal şu ifadeleri yerine yazıyoruz. Nasıl yazıyoruz? Limit h sıfıra giderken fx demiş. Fx ifadesi x kare artı 1'miş. Yerine yazdık. Eksi fx eksi h demiş. Onu önce şurada kenarda hesaplayalım. Aşağısını çok karıştırmayalım. X gördüğümüz yere x eksi h yazıyoruz. X eksi h yazarsak x eksi h'ın karesi artı 1 olur. Burada da tam kare var. X eksi h'ın karesini alırken birincinin karesi x kare. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2xh artı h kare artı 1. Geldik buraya yazdık. X kare eksi 2xh artı h kare artı 1 bölü h. Şimdi bu ifadeye devam edelim. Limit h sıfıra giderken. Bu ifadede arkadaşlar şu parantezi dağıtacağız. Onu ben tekrar tekrar yazmamak için şurada yazıyorum. Eksiyi dağıtırsak eksi x kare artı 2xh eksi h kare eksi 1 gelir. Şurada da x kare artı 1 var. Buradaki ifadede birbirini götürenleri çizelim. X kareler birbirini götürdü. Artı 1 ile eksi 1 birbirini götürdü. Bizim orada elimizde kalan kısım 2xh eksi h kare ifadesi. Yani yukarıda 2xh eksi h kare bölü h kaldı bu ifademiz. Limit h sıfıra giderken buraya h parantezini alalım. 2x eksi h bölü h. H'lar gitti. H yerine 0 yazıyoruz. H yerine 0 yazdığımız zaman şuraya 0 yazarsak 2x kalır. Cevabımız budur deriz. Şimdi bunu siliyoruz arkadaşlar. İkinci bir yöntemimiz daha var. Onu kullanalım. O nedir arkadaşlar? Bizim L'Hopital dediğimiz bir yöntem. L'Hopital nedir? Onu açıklayalım önce şurada kenarda, sonra temizleyip soruyu çözelim. L'Hopital dediğimiz şu arkadaşlar. Bizim eğer bize verilen fonksiyon fx bölü gx şeklinde bir fonksiyon ve bunun limitini al dediği zaman bu limit 0 bölü 0 belirsizliği geliyorsa, artık buradaki x yerine kaç yaz diyorsa yazacağız. 0 bölü 0 belirsizliği geliyorsa L'Hopital uygulayabiliriz. L'Hopital ne diyor arkadaşlar? L'Hopital diyor ki 0 bölü 0 belirsizliğinde sen bu limiti hesaplarken diyor Şurayı temizleyip devam edelim. Bu limiti hesaplarken diyor arkadaşlar. Çok karışık bir ifade. Uzun uzun uğraşma diyor. Üstün türevini al diyor. Altında türevini al. Normal limitini hesapla diyor. Artık buradaki değer neyse bunu hesapla, bu şekilde devam et diyor. Şimdi h yerine 0 yazalım. Bakalım L'Hopital'i uygulayabileceğiz mi? H yerine 0 yazdığımız zaman şuraya fx eksi fx olacak. H yerine 0 yazdık. Bölü 0. Fx eksi fx'ten 0 geldi. 0 bölü 0 belirsizliği geldi. O zaman biz ne yapabiliyoruz? L'Hopital'i uygulayabiliyoruz. Şimdi L'Hopital'i uygulayalım şu işlemde. Ya da diğer bir söyleyişiyle L'Hospital. Neydi arkadaşlar? Limit h 0'a giderken ne yapıyordu? Üstün türevini alıyordu, altın türevini. Önce alttan başlayalım. H'ın türevini alacağız. Ama burada dikkat edeceğimiz kısım bizim değişkenimiz h. H değişken olduğu için biz bu türevi h'a göre alıyoruz. X'e göre almıyoruz. Mesela şunun x'e göre türevini almış olsaydık f üstü x, x'e göre türevini aldığımız zaman kuvveti öne alıyorduk. 2x diyorduk. Sabit sayı 1'di. Türevi 0 geliyordu. Türevi 2x diyorduk. Nasıl burada türevi x'e göre aldıysak burada da h'a göre alacağız. H'ın katsayısı 1. Türevini aldığımız zaman buradan 1 gelir. Şimdi yukarıdaki ifadenin türevini alalım arkadaşlar. Çünkü L'Hopital uyguluyoruz. Altın türevini aldık. Bir de üstün türevi. Buranın türevini alacağız. Buranın türevini alırken arkadaşlar fx bizim için burada değişken h olduğu için sabit bir sayıdır. Biz de sabitin türevini aldığımız zaman 0'ı buluruz. Burası 0 geldi. Eksi. Şimdi buranın türevini alacağız. Burada şunu açıklayalım kenarda. Mesela bize f2x verdi. F2x'in türevini al dedi. F2x'in türevini alırken önce dışarıdan başlıyoruz. F'in türevini alıyoruz. İçine aynen yazıyoruz. Çarpı bir de şu içinin türevini alıyoruz. İçinin türevini aldığımızdan 2 gelir. Bu türevde zincir kuralıdır arkadaşlar. Bununla ilgili sorularla çokça karşılaşacağız. Şimdi o zaman şuradaki işlemin devamında ne olacak? Önce dışının türevini alıyoruz. F üstü. Niye direkt 0 yazmıyoruz? Çünkü burada h var. Değişken var. Sabitin türevi 0'dı. Burada sabit yok. H var. Şimdi önce f'in türevini aldık. İçine aynen yazdık. Sonra çarpı şu içinin türevini alacağız. İçinin türevini alırken burada x bizim için sabit bir sayı. Sabit bir sayı olduğu için bunun türevinden 0 gelecek. Eksi h'ın türevinden de önündeki katsayı 1, 1 gelecek. Yani buradan eksi 1 gelecek. Çarpı eksi 1 yazıyoruz buraya. Şimdi h yerine de 0 yazıyoruz. Şuraya h yerine 0 yazdığımız zaman şurası ne kalacak? F'in türevinde 0 kaldı. Önünde eksisi var. Bir eksi de burada. Pardon, f'in türevinde x kaldı. Şu eksileri de çarptığımız zaman artı oldu. Burası f'in türevinde x oldu. F'in türevinde x'i de biliyoruz. Fonksiyon türevini aldığımız zaman 2x geliyor. Cevabımız 2x olur diyoruz. L'Hopital'i unutmayın arkadaşlar. Bununla çok karşılaşacağız.
Üçüncü soru arkadaşlar. Üçüncü soruda değişim oranını istemiş. Değişim oranının tanımı neydi? Onu şuraya kenara hatırlatalım. F fonksiyonunun AB aralığındaki değişim oranını bul dediği zaman FB eksi FA bölü B eksi A diyorduk. O zaman eksi 2'ye 1 aralığındaki değişim oranı dediği zaman F1 eksi F eksi 2 bölü 1 eksi eksi 2 dedik. Şurası eksi eksiden artı oldu, 3 oldu. Şimdi önce F1'i bulalım. F1 dediği zaman 1 yazdık. 1 eksi 2 artı 1. X yerine 1 yazdık. Sonucumuz 0. Diğeri f eksi 2'yi buluyoruz. Eksi 2 yazıyoruz x yerine. Şuraya eksi 2 yazarsak eksi 2'nin küpünden eksi 8 gelecek. Şuraya eksi 2 yazarsak eksi eksiden artı 4 gelecek. Artı 1 gelecek. Buradaki sonucumuz da eksi 3 olacak. O zaman f1 0 eksi eksi 3 yani 3 bölü 3 yani 1'dir. Cevap Denizli'dir diyoruz. Dördüncü soru arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h ifadesinin eşiti neredir demiş. Şimdi bunu daha önceki ikinci sorumuzda ayrıntılı bir şekilde açıklamıştık arkadaşlar. Uzun uzun işlemini yapmıştık. Burada direkt L'Hopital var mı yok mu ona bakacağız. L'Hopital'le daha güzel olacak çünkü işlem. Önce kontrol edelim. H yerine 0 yazalım. H yerine 0 yazdığımızdan fx eksi fx oldu. Şurada h yerine 0 yazdık. H yerine 0 yazdığımızdan 0 geldi. 0 bölü 0 var. O zaman L'Hopital'i uyguluyoruz. Dediğimiz gibi L'Hopital'in nerede uygulanacağını ikinci soruda açıkladık. L'Hopital uyguladığımız zaman L'Hopital ne yapıyordu? Üstün türevini alıyordu. Şu limit h 0'a giderken kısmını yazalım. Bölü altın türevini alıyordu. Şu kısmını bir temizleyelim. Önce paydanın türevi. Burada dikkat edeceğimiz kısım yine bizim değişkenimiz h. Biz h'a göre türevi alıyoruz. X'ler bizim değişkenimiz değil. X'ler sayı. H'ın türevini aldık. Bunun önünde katsayı 1 var. Bunun türevini aldığımızdan 1. Şimdi buranın türevini alırken önce dışının türevini alıyoruz. F'in türevinde x artı 2h çarpı bir de içinin türevini alıyoruz. X'in türevi 0'dır. Sabit sayı çünkü. H'ın türevinden 2 geldi çarpı 2. Eksi fx burada arkadaşlar sabit bir sayı. Sabitin türevini aldığımız zaman 0 geldi. Şimdi h yerine 0 yazıyoruz. Gelip şurada h yerine 0 yazarsak burası 0 kalır. Sadece x kalmış olur. Önünde de 2 var. 2 f'in türevinde x olur. Bu sorumuzun cevabı. Beşinci sorumuz. Fx fonksiyonunu vermiş bize. X artı 3 üzeri 2019 fonksiyonu x eşittir eksi 3 noktasındaki türevi nedir demiş arkadaşlar. Şunu soruyor bize. Şimdi fonksiyonun türevini alalım. Türevini alırken nasıl işlem yapıyorduk? Önce kuvveti öne alıyorduk. 2019'u öne aldık. Kuvveti öne alıp kuvveti 1 azaltıyoruz. X artı 3'ün 2018. kuvveti diyoruz. Sonra türevinde 3 yaz demiş.
Pardon, eksi 3 yaz demiş. 2019 çarpı şuraya eksi 3 yazdığımızdan 0 olur. 0'ın 2018. kuvveti 0'dır. İşlemin sonucu 0 gelecek. Altıncı sorumuz. Gerçel sayılarda tanımlı ve türevi fx türevli gerçel sayılarda tanımlı ve türevli fx fonksiyonu için f2 4'müş. F'in türevi 2x kare artı 5'miş. Buna göre x 2'ye giderken fx eksi 4 bölü işlemini sormuş. Şimdi burada dikkat edeceğimiz hemen hemen türevin tanımına tam uygun ama ufak bir fark var arkadaşlar. Şuranın 2 o vermemiş de burayı 4 vermiş. 2 verseydi direkt türevinde 2 diyecektik bu sorunun cevabına. Ama ufak bir oynama yapmış. O zaman biz şunu yapalım. X yerine 2'yi yazıp bir kontrol edelim. X yerine 2 yazdığımız zaman burası ne olacak? F2 eksi 4 bölü 2 eksi 2 olacak. F2 dediğimiz 4. 4 eksi 4 bölü 2 eksi 2 yani 0 bölü 0 geldi. O zaman biz diyoruz ki burada L'Hopital yapalım. L'Hopital için ikinci sorumuza bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada ayrıntılı açıkladık. L'Hopital ne diyor arkadaşlar? L'Hopital diyor ki eğer diyor 0 bölü 0 belirsizliği varsa paydanın türevini al. Şimdi burada x eksi 2'nin türevini alırken x'in türevinden 1 gelir. Eksi 2'nin türevinden 0 gelir. Buranın türevini alırken önce fonksiyonun türevini alıyoruz. F üstü x çarpı içinin türevi. İçinin türevi x'in türevinden 1 gelecek. Onu yazmaya gerek yok. Şurada sabit var. Sabit sayının türevinden 0 geldi. X yerine 2 yazdık. X yerine 2 yazdığımız zaman burası f'in türevinde 2 oldu. Şimdi zaten bize fonksiyonun türevini vermiş. Bizim tekrar türev almamıza gerek yok. Türevinde 2 yaz demiş. Geldik buraya 2 yazıyoruz. X yerine. X yerine 2 yazdığımız zaman 2 çarpı 4 2'nin karesinden artı 5. 8 artı 5 yani işlemin sonucu 13 olur. 7. sorumuz. Gerçel sayılarda tanımlı ve türevlenebilir hx fonksiyonu için h'a'yı, h üstü a'yı limit x a'ya giderken ifadelerini vermiş. Buna göre a kaçtır? Şimdi buradaki ifade şu ifade neyi anlatıyor? Önce onu anlamaya çalışalım. X a'ya giderken demiş. Yine x yerine a'yı yazalım. Bakalım belirsizlik var mı yok mu, nedir ne değildir. X yerine a yazdığımız zaman arkadaşlar ne olacak? Yukarısı HA olacak. Alt taraf ne olacak? A kare eksi a kare olacak. Paydası 0 oldu. Yukarısı HA geldi. Hatta onu da vermiş bize. HA neymiş? Şurada vermiş 0 demiş. 0 yazdık. 0 bölü 0 belirsizliği geldi. O zaman biz L'Hopital uygulayabiliriz diyoruz. Şimdi L'Hopital uygulayalım. L'Hopital dediğimiz ifadeyle ilgili ikinci sorumuzu ayrıntılı açıkladık. X A'ya giderken değişkenimiz arkadaşlar x. Burada x'e göre türev alıyoruz. X karenin türevi kuvveti öne alıyorduk. 2x kuvveti biraz azalttık. Buradaki a sabit sayı.
Sabitin de türevini alınca 0 olacak, gidecek. Yukarıda hx var. Hx'in türevini alıyoruz. H üstü x diyoruz. Bir de normalde içinin türevi var. 1 ama onu çarpı 1 olarak yazmamıza gerek yok. Şimdi x gördüğümüz yere a yazıyoruz. X gördüğümüz yere a yazarsak h üstü a bölü 2a olur. Bize h üstü a'yı, h'ın türevini, a noktasının türevini 24 vermiş. 24 bölü 2a oldu burası. Eşittir. Bu işlemin sonucu da 4'müş. Burada içler dışlar yaparsak 24 eşittir 8a olur. Sadeleştirsek a değerimiz bizim 3 gelir. 8. sorumuz. Gerçel sayılarda tanımlı türevlenebilir bir f fonksiyonu için şöyle bir ifade vermiş. Limit h sıfıra giderken fh bölü h eşittir 5 demiş. Buna göre türevinde 2 nedir demiş. Arkadaşlar bunun çözümünde bir iki tane yöntemimiz var. Bir tanesi şurada verilen fx artı y, fx, fy ifadelerinden x ya da y bir tanesini değişken bir tanesini sabit kabul edebilirsiniz. Artı bunu kapalı fonksiyon olarak düşünüp oradan türev alabiliriz. Ama kapalı fonksiyon türevi müfredatta yok, kaldırıldı. O yüzden biz bunlardan bir tanesini değişken kabul edeceğiz. Şimdi biz y'yi sabit kabul edelim. X'i değişken kabul edelim. Ve burada türev alalım komple. İki tarafın. Türevini aldığımız zaman ne gelecek? Fonksiyonun türevini alıyoruz. F üstü x artı y eşittir. F'in türevini aldık. F üstü x. Y sabit kabul etmiştik y'yi. O zaman y'yi yerine yazınca sabit bir sayı olacak. Sabit bir sayının türevinden 0 gelecek. Artı burada y bizim için sabit sayı. Biz sadece x'in türevini alacağız. X'in de birinci kuvveti var. O zaman önündeki katsayıyı alacağız. 2 çarpı y yani 2y geldi. Yani şöyle oldu. F'in türevinde x artı y eşittir. F'in türevinde x artı 2y olur. Şimdi şu ifade neyi anlatıyor ona bakalım. Bu ifade arkadaşlar limit h sıfıra giderken fh bölü h ifadesi h yerine 0 yazalım bir. H yerine 0 yazdığımız zaman 0 bölü f0 oldu. Bunun sonucuna 5 demiş. Bunun sonucuna 5 diyorsa demek ki burası da 0'dır. F0 0'dır. O zaman 0 bölü 0 belirsizliği geldi. 0 bölü 0 belirsizliği geldiğine göre burada L'Hopital yapalım. L'Hopital yaptığımız zaman paydanın türevini aldık. 1. Şunu biraz küçük yazalım. Önüne limit yazacağız. Limit h 0'a giderken paydanın türevini aldık. Yalnız bu sefer h'a göre düşünüyoruz. H'ın türevi 1. F'in türevinde h oldu. H yerine de 0 yazdık. F'in türevinde 0 oldu. O da eşittir 5'miş. Yani şu ifade aslında bize f'in türevinde 0 eşittir 5'i anlatıyor. Şimdi burada yapacağımız son işlem şu arkadaşlar. Bize neyi vermiş, neyi istiyor ona bakıyoruz. Bize türevinde 2'yi istiyor.
Bizden türevinde 2 istiyor. Bize türevini 0 vermiş. O zaman biz şuradaki x ve y değerlerinden bir tanesinin yerine 2 yazacağız. Bir tanesinin yerine 0 yazacağız. Eğer x'in yerine 2, y'nin yerine 0 yazarsak arkadaşlar, şurada ikisinde de f'in türevinde 2 olur, f'in türevinde 2 olur. Bunlar birbirini götürür. Hoş olmaz. O yüzden tersini yazıyoruz. X'in yerine 0 yazıyoruz. Y'nin yerine 2 yazıyoruz. X'in yerine 0 yazıyoruz. Y'nin yerine 2 yazıyoruz. Ne olmuş oldu işlem? Şöyle oldu. F'in türevinde 2 eşittir f'in türevinde 0 artı 4. Biz f'in türevinde 0'ı bulmuştuk. 5 artı 4, yani şu bilgi oydu. 5 artı 4'ten işlemin sonucu 9 çıkar diyoruz. 8. sorumuzun ikinci çözümü arkadaşlar. Limit yardımıyla türevle ilgili işlem vardı. Yani türevin tanımı vardı. Onunla ilgili işlem. Limit h sıfıra giderken f x artı h eksi fx bölü h. Bu bizim neyimizdi? Bu bizim türevimizde x'ti. Şimdi bu ifadeyi ona uydurmaya çalışalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Şu formatı uyduracağız. X artı h. Bakın burada h yerine y gelmiş. Eksi fx lazım. O zaman şu fx'i karşıya atalım. F x artı y eksi fx eşittir fy artı 2xy. Formatı hemen hemen uydurduk. Bir de bir şey daha yapmamız lazım. O da ne? O da böleceğiz arkadaşlar. Neye böleceğiz? Y'ye böleceğiz. Şöyle bölelim. O zaman her tarafı böleceğiz. Her tarafı böleceğiz. Neye bölüyoruz? Normalde tanım h diyordu ama bizim h dediğimiz yere y geldi. O zaman bunun her tarafını y'ye bölelim. Ve önüne limit yazalım. Yani şuranın önüne limit yazıyoruz. Şuranın önüne limit yazıyoruz. Şuranın da önüne limit yazıyoruz. Şu y'ler birbirini götürdü. İşlemimiz şöyle oldu. Tam düzgün yazarsak limit h sıfıra giderken f, pardon h demeyelim. Çünkü biz y'ye göre düzenledik. Şurasını sileyim. Y'ye uyduralım burasına. Limit y sıfıra giderken f x artı y eksi fx bölü y oldu burası. Eşittir. Burası ne oldu? Limit y sıfıra giderken fy bölü y oldu. Artı burada zaten y kalmadı. O yüzden direkt burada da y sıfıra giderken diyecektik limit. Ama sadece 2x kaldı. Burası da 2x. Şimdi yapacağımız işlem şu kısmını uydurduk. Bakın burasını bulmuş olduk. Şu rengi değiştirelim. Çok karışmasın işlem. Şurasını bulduk. Burası y. Şurası limit y sıfıra giderken bakın şunun aynısı oldu.
H sıfıra giderken fh bölü h, sadece h yerine y yazacağız. Y yerine h yazacağız. Burası 5'miş. Artı 2x. Burada ne var arkadaşlar? Burada bizden türevinde 2 istemiş. Burası da aslında bizim türevimizin tanımı. Burası neydi? Burası türevinde x demekti. Ne diyor? X yerine 2 yaz diyor. X yerine 2 yazıyoruz. O zaman türevinde 2 eşittir 5 artı 4 yani 9 gelmiş olur.